Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşimiz merak etmiş, diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kaç kere savaş gördü ya da kaç savaşa katıldı? Bir kere kardeşimize şunu söylemek isteriz. Noter kararı gibi böyle şahitlerle, tutanaklarla tam şu deme imkanımız yok. Çünkü bazı savaşlara gitti, yolda katıldı gibi durumlar var ama ortalama %90'ların üstünde bir tahminle şunu söyleyebiliriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem son 8 senesinde, cihadın serbest bırakıldığı son 8 senesinde 26 gazveye katıldı. Gazve silahlı hareket, eylem demek. Yani biz buna savaş diyoruz ama çok savaş kelimesi bunu yansıtmıyor. Savaş o meydandaki vuruşmanın adı daha çok. Gazve işte oturduğun yerden çıkıp savaş meydanına gitmeye kadar verilen isim. 26 kere böyle bir eyleme katıldığına dair bilgi var elimizde. Ama bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili olan ashab-ı kiramla da bağlantılı kurduğumuz zaman rakam büyüyebilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.